Hoş geldiniz Selim Bey.
İyi akşamlar.
Damat hoş geldin.
Selim'cim aşk olsun. Bilmiyor muydun yemek saatini?
Şirkette işler biraz uzayınca geç kaldım, kusura bakmayın.
Birlikte yemek yediğimiz günlerde ve bu saatte kalan işlerini başkası halletsin. Masaya ailece oturmak istediğimizi biliyorsun. Çetin baban da bozuldu. Yemekten sonra odasına çekildi.
Kesin başkasının halledemeyeceği bir işi halletmiştir de o. Neyse işler hallolur fakat aile mühim. Tabii aile ihmal edildiği zaman onun telafisi yok, değil mi?
Işıl'cığım, kafası düşüyor kızın, ensesini destekle. Hey, nasıl geçti röportaj?
İyi.
Planladığımız gibiydi. İyi oldu. İyi oldu. Uzun zamandır birlikte görünmemiştiniz. Herkes mutlu bir evliliğiniz olduğunu bilsin. Hem bu ara cemiyet hayatında bu tür şeylere çok kıymet veriliyor.
Benim bildiğim sadece artistlerin dünyası da kıymetlidir böyle şeyler hanım. Yani Selim'le Meyra'nın kime ne ya onların evliliğinden, efendim ilişkisinden, evinden.
Öyle deme baba. Ablamla eniştem kedi köpek gibiler şirkette. En azından evde mutlu olduklarını görür herkes.
Nasıl? İnsan içinde tartışmak gibi bir hata yapmıyorsunuzdur umarım. Bu yüzden mi çıkıyor bu tür dedikodular hakkınızda?
Ne dedikodusu?
Vallahi bir boşanma muhabbetidir gidiyor baba.
Ne demek o ya? Akseller'de boşanma diye bir şey olmadığını herkes bilir. Dua edin de babamın kulağına gitmemiş olsun bu laflar.
İş hakkında tartışıyorlar ya. Yani önemli değil yani. Herkesin yaşayabileceği basit şeyler.
Sen de Meyra'da herkes değilsiniz.
Muhakkak.
Neyse neyse biz <clears throat> bu konuyu kapatalım da enişte ben sana ne diyeceğim ya. Şu arsadaki sözleşmelerde birkaç sıkıntılar var. Benim de burama kadar geldi açıkçası. Sen bir araya girsen, bir şeyler yapsan.
Ahmet Bey halledemiyor mu?
Ya Ahmet senin 2 dakikada halledeceğin işi haftalardır süründürüyor. Karşı taraf seviyor zaten seni, sayıyor. Sen devreye girersen onlar da artık fazla diretmezler.
Olur, ben girerim devreye yarın.
Röportajı konuşuyorduk. Çocuk için ne dediniz onu merak ediyorum asıl.
Anlamadım, ne çocuğu?
Nasıl? Sormadılar mı çocuk düşünüp düşünmediğinizi?
Ha yok, bana çocukla alakalı bir şey sorulmadı. Tam Meyra'ya soruldu mu bilmiyorum.
Allah Allah. Sorarlar diye düşündüm. Yani 3 yıldır evlisiniz sonuçta.
Evet, babam da diyordu daha. Yani ne zaman torunu kucağımıza alacağız diye, değil mi? <laughs>
Bu konuyu biz önce kendi aramızda konuşsak sanki daha iyi olacak gibi.
Bir dakika, şimdi sorun Berlin'de açılacak olan AVM ise önceliğiniz bebek olmalı. Sen çocuk doğduktan sonra da Almanya'ya gidersin.
Benim Berlin'e gidip gitmeyeceğim belli değil ama.
Şimdi biz bu meseleyi öyle alelade bir avukata teslim edemeyeceğimiz konusunda karar kıldık diye anımsıyorum ama.
Hayatım daha vakit var, bunaltmayalım çocukları. Sonra konuşuruz. Ama bana soracak olursanız yani Mayıs'ta Aslan'la tanışsak dünyalar benim olur ha.
Çok pardon, Aslan kim?
Aslan, müstakbel torunum. Aslan Aksel Keskin.
Aksel mi?
Evet. Artık bütün aileler iki soyadı kullanıyor. Annesinin de soyadını alması şık, modern olmaz mı?
Olur olur, tabii ki olur. Niye olmasın? Siz zaten çocuğun cinsiyetine, adına, hatta soyadına karar vermişsiniz bile. Bize de artık yapmak düşer. Değil mi Meyra?
Hoş geldiniz. Benden istediğiniz bir şey yoksa ben artık odama geçebilir miyim?
Tabii ki.
İyi geceler.
İyi geceler. Konuşmamız lazım.
Sabah çok erken kalkacağım. Sonra konuşsak olmaz mı?
Olmaz.
Konu ne?
Konu mu ne? Saatlerce rufta bekledim seni. Neden gelmediğini açıklama gereği bile duymadın. Ne demek konu ne?
Zaman nasıl geçtiğini fark etmemişim ben.
Pardon. Benim hatam ya. Bazen ne kadar yoğun olduğunu unutuyorum. Affedersin. Peki bir şey diyeceğim meraktan. Bu yoğunluğun içinde çocuk yapamayacağını niye söylemedin ailene?
Gerekirse yapabilirim.
Aylardır ayrı yataklarda yatıyoruz. 5 kelimeyi geçmiyor sohbetimiz. Ama gerekirse çocuk yapacağız, öyle mi? Yapacağız diyorum çünkü çocuğu yapmak için bana da ihtiyacım var.
Bizim mutlu bir evliliğimiz varmış gibi davranmıyor muyuz? Çocuk da mutlu evliliğin bir parçası işte.
Mış gibi yapmanın da bir dozu var Meyra. Ama diyelim ki yok. Diyelim ki o çocuğu yaptık. Bebek doğduktan sonra Almanya'ya gitmemi istediğini söyledi annen.
Oradaydım.
Onu diyorum ya, oradaydın ama hiçbir şey söylemedin.
Seninle Berlin'e mi gelmemi istersin Selim? Seninle gelmem seni mutlu eder mi?
Tabii ki hayır.
O zaman gayet güzel bir plan. Çocuk doğar, sen Almanya'ya taşınırsın, kafana göre takılırsın. Çocuk için de en iyi bakıcıları tutarız. Aklın da burada kalmaz.
Gayet güzel bir plan öyle mi? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Gerçekten bir çocuk yapabilir misin sen bu koşullarda?
Efendim? Yayınlanmadan önce izlemek istediğimi söyledin mi? Selim'in eğitim ve kariyeri de vurgulansın. Mezun olduğu okul, şu an bizim şirkette hukuk başmüşaviri olduğu da yazılsın. Ne kadar başarılı ve iş bitirici olduğu da atlanmasın. Bir saniye Zeynep. Bir şey mi diyeceksin?
Ben dayanamıyorum. Ben daha fazla bu saçmalığa alet olmayacağım. Röportajlarına git kendin ver, çekimlerine kendin katıl olur mu?
Konu evli çiftlerse ben bunu tek başıma nasıl yapabilirim?
Nasıl yapıyorsan yap, beni hiç ilgilendirmiyor. Git uzun uzun mutlu evliliğimizden bahset. Ne istiyorsan onu söyle. Ama ben artık yalan söylemeyeceğim. Kimseye.
Yarın sabah bir işim var. Programımı ona göre düzenlersin.
Gördüm yayınlandığını. Adım yazmıyor adım. Benim adım. Dur. Hı? Yahu bağış haberlerinde benim adım yazmayacaksa ben o kadar parayı niye verdim? Hayır, ben adımın duyulmasını istemedim ama senin yine de adımı yazman lazımdı. Hep böyle olmaz mı? Hayır, hayır. Şunu yapalım. Sen de ki aileye yakın bir kaynaktan alınan gizli bir bilgi falan de bağışı benim yaptığımı herkes duysun. Tamam? Tamam. Ha bir de şöyle bir şey var. Bir tane otel projem var. İnanılmaz bir şey. Yatırımcı bulduğum gibi giriyorum. Efsane bir proje, patlıyoruz. Tamam, bunu da yazarsınız bir ara. Bak ama unutma, haberlerin haber yapılacağından benim haberim yok. Tamam? Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Allah! He. Ödümü patlattın ya.
Ne işin var senin benim bahçemde?
Ya bizim bahçenin her an her yerinden Fuat çıkıyor. Her şeyi dedeme bildiriyor. Telefonla konuşmam gerekti, buraya geldim. Ne olmuş? Ne oldu, ne bakıyorsun öyle? Neye kuruldun yine?
Sen akıllanmayacak mısın? Selim senin çalışanın mı? Sen hangi sıfatla benim kocama iş buyuruyorsun?
Buyurma. Rica ettim, rica. Gayet de kibar bir ricaydı. Lütfen abartma. Tamam. Adam her altı çözüyor. Ne olacak? Eline mi yapışır? Gelme. Gelme üstüme. Benim işim gücüm yok. Senin kocanla mı uğraşacağım ben?
Uğraşamazsın zaten, pişman ederim. Gel buraya.
Niye?
Gel buraya.
Bir daha Selim'e saygısızlık yapmayacaksın Harun. Anladın mı?
Ah anladım. Acıdı. Tamam dedim ya.
Bir daha söyle.
Tamam. Anladım.
Niye benim bahçemdesin sen?
Ay ne kıymetli bahçen varmış ya. Tamam yemedim bahçeni. Al Allah aşkına al ya. Bir daha telefonla konuşmam burada ha. Gidiyorum. Tövbe estağfurullah deli midir nedir ya? Gelmiş burada bana çatıyor ama adama neler çektirdiğini gör.
Boğuluyorum. Tek kelime edemeyecek hale geldik. Hani bazen böyle duvarla konuşursun ya. Öyle. Ailesi desen zaten tepemde. Ne istekleri biter, ne dırdırları biter. Sürekli bir talep, bir şey. Selim aşağı, Selim yukarı.
Her yerden kuşatıldım diyorsun yani.
Her yerden abi.
Her yerden.
Her yerden.
Her yerden.
Ev desen ev değil, buz gibi. Böyle kasvetli bir ortam, sanki her gün cenaze çıkıyor. Ben ne yapayım ya boşanmayayım da sen söyle.
Haklısın abi, ne diyeyim? Ama yani boşanman o kadar kolay olur mu onu bilemiyorum. Çünkü sen sadece Meyra ile evli değilsin abi. Bütün ailesiyle birliktesin. Her işlerinin içinde varsın. Akseller seni öyle kolayca bırakacak mı sanıyorsun?
Ya abi başlarım şimdi aksellere de işlerine de boğuluyorum diyorum.
Başla. Başla abi.
Şu halime baksana benim ya Allah aşkına ya. Ben nasıl düştüm ya? Ben nasıl düştüm bu hale ya? Bak bugün Ruf'a çağırdım mesela Meyra'yı. Dedim ki hani son bir şans vereyim. Bir konuşalım. Çözüyorsak çözelim, çözemiyorsak çözemeyelim ama bir konuşalım artık.
Çözemediniz belli ki.
Gelmedi ki Furkan.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi abi.
Vallahi mi ya?
Vallahi.
Niyeymiş?
Zamanın nasıl geçtiğini anlayamamış. Öyle diyor. Ya? Ya bazen düşünüyorum. Lan Meyra mı değişti yoksa hani hep böyleydi de ben başka bir şey mi görüyordum? Çünkü benim aşık olduğum kadın bu değildi abi. Vallahi değildi ya.
Oğlum aşkın gözü kör diye boşuna demiyorlar. Siz de o gözü kör aşıklardandınız işte.
Çok tuhaf değil mi ya? Ya hakikaten yani biriyle tanışıyorsun, aşık oluyorsun, sonra bir gün evleniyorsunuz. Mutlu son diyorlar bir de buna. Ne güzel değil mi buraya kadar? Sonra aşk yok oluyor. Samimi söylüyorum bak yani bir dönüyorsun bakıyorsun. Yanında bambaşka biri var, yabancı biri yani.
Çay içer misin sen ya?
Ha?
Çay.
Yok içmem, sen söyle çay.
Çay iç ya, bir tane içelim ya.
İçeyim hadi çay içeyim.
Kardeşim bakar mısın? Çay var mı? Var efendim. 2 tane çay alalım. Tabii.
Selim, bu senin tuhaf dediğin evlilikler var ya, onlardan böyle binlerce var, yüzlerce var.
Hı.
Çok böyle büyük büyük düğünler, büyük büyük jestler, sonsuza kadar evetler. Ya siz birbirinize çok aşıktınız diyorum. Ama klasik hikaye işte ya. Herkes birbirine bir zaman çok aşık.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Eyvallah.
Ne oluyor abi sonra peki?
Ne oluyor? Adliye koridorlarında böyleler. Nefret kusuyorlar birbirlerine.
Anladım anladım tamam da ne oluyor da bu hale geliyorsun?
Bak bir tane sorun var Selim. Bir sorun var. Sadece tek bir sorun var. O da evlilik. Evliliğin kendisi kardeşim. Sorun. Evlenince ne oluyor? Böyle bir rahatlık mı geliyor? Ne oluyor? Çabalamayı bırakıyorlar. Karşılıklı iletişimi kesiyorlar. Aşkı unutuyorlar ya. Aşk diye bir şey yok. Evlilik aşkı öldürüyor güzelim.
Ya öyle değil o. Yok yok hiç evlilik aşkı falan öldürdüğü yok.
Öldürüyor güzelim. Aşkı öldürüyor.
Aşkı öldüren evlilik değil insanlar. İnsanlar, kadın insanlar Meyra yani. Bak benim annemle babama kaç yıllık evliler hiç öyle bir dertleri yok. Gayet de aşıklar.
Oğlum sizinkiler şanslı azın. Sen benim anneme babama bak. Sen sana bak.
Bana bak, tabii bana bak, bana bak ya.
Sana bak. Sana bak abi.
Bana bir bak ya, benim şu halime bak, benim düştüğüm bir duruma bakar mısın sen ya? Ben zehir gibi adamdım ya. Hayatının aşkı tarafından hayatı mahvedilmiş bahtsız Selim Keskin, bana bir bak. Bana bir bak. Ya.
Selim bana bak. Sen kardeşim daha fazla bahtını karartmadan şöyle iyice bir düşün. Tamam mı? İyice bir düşün. Ben seni anlıyorum. Sen Meyra'dan boşanmak istiyorsun. Boğuluyorsun. Seni anlıyorum. Ama Akselleri karşına almak öyle büyük sıkıntı çıkarır sana.
Ya benim başıma gelebilecek herhangi bir sıkıntı şu anki sıkıntımdan daha büyük değil ki.
Büyük sıkıntı olur.
Allah aşkına ne anlatıyorsun sen ya? Bu saçmalığın ortasında durmaktansa benim başıma ne geliyorsa gelsin. Bundan daha beter, en kötüsü bu.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Boşanacağım, ne olacaksa olacak.
Boşan be. Hem boşan. Bir fal bak bakalım ya. Şundan bir fal baksana kendine sen.
Aa bakayım, boşanacağım, boşanamayacağım.
Bak.
Boşanmayı kabul edecek, boşanmayı kabul etmeyecek. Kurtulacağım, kurtulamayacağım.
Yeter be kardeşim. Boşan da sen de kurtul, biz de kurtulalım ya.
Tüh Allah seni kahretmesin. Rezil olduk lan. <laughs> Kusura bakmayın abi. Kusura bakmayın. Oğlum sana fal falan lazım değil. Sana terapi lazım. Kalk ben seni bırakayım ya.
Yok sen git abi.
Oğlum sabah duruşmam var erken. Ben gidiyorum bak seni de bırakayım hadi.
Git abi sen, ben o eve ne kadar geç gidersem o kadar iyi, sen git abi.
Gidiyorum bak.
Git abi.
Hesabı ödedim ben. Bir sonraki senden.
Olur.
Gidiyorum.
Git.
Gidiyorum.
Git abi.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Gün gelir arkasından koşarsın bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır. Beklerim gelmez, haykırırım duymaz, ağlarım bilmez, çaresizim çaresiz. Ne yapsam bilmem ki, arkasından gitsem mi? Sonunda ayrılık var, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır. Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Bir zamanlar ne mutluyduk, gelecekten umutluyduk. Gittin her taraf sessiz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
<clears throat> Aşk olsun hakim bey. Ben zalim bir insan mıyım? Ne kastı? Kastetmiş olsam şimdi yaşar mıydı?
Ne yani? Kasti yapsaydınız kesin öldürürdüm diyorsunuz öyle mi?
Hayır, hayır. Yani öldürmek isteseydim ben onu çoktan öldürürdüm. Yıllardır benim burnumun dibinde. Hiç de öldürmedim. O sinsi şey yavaşça eve sızdı. Önce babamı tavladı. Sonra annemden kurtulmak istedi. Annemi öldürdü. Bugün benim annemin ölüm yıl dönümü. Efendim.
Müvekkilim Dilşah Yıldırım hakkında herhangi bir ithamda bulunmuyor Sayın Hakim. Düşüncelerini dile getiriyor sadece. Biraz duygusal davranıyor tabii.
Dilşah Yıldırım şikayetçi olmasa da kolunda ikinci derece yanık var. Çalışanınız tanıklık yapmış. Sizin evinizi bilerek yaktığınızı, Dilşah Yıldırım'ı öldürmeye çalıştığınızı söylemiş. Sonra ne hikmetse bu sabah tanıklığını geri çekmiş.
Hakim Bey, neden kendi evimi bile isteye yakayım? Ben toplumda tanınmış, işinde gücünde saygın bir modacıyım. Mum. Perde muma değdi. Alev aldı. Bir anda alevler sağa sola sıçradı, her taraf yandı, bitti, kül oldu. Maalesef.
Peki neden olayın sabahında yurt dışına çıktınız?
Ha, o ikinci eski kocam Fransa'da vefat etti. Onun cenazesine katıldım. Eski meski ama oh, yaşanmışlıklar var.
Zaten kendisinin yurt dışına çıkış yasağı yoktu. Yangında kazara çıktığı için kendisi hakkında bir suç duyurusunda bulunabileceğini düşünmedi haliyle. Ortada herhangi bir tanık da kalmadığına göre şikayet yok, delil yok. Mahkemeyi boşuna oyalamayalım. Müvekkilimin beraatini talep ediyorum.
Ben masumum Hakim Bey.
5 yıl boyunca en azından 5 yıl boyunca hiçbir suça karışmak yok hala, tamam?
Aa, hakim Bey öyle bir şey demedi ki.
Ben diyorum.
Ah.
Bir selam vereyim arkadaşlarıma.
Oo, konsiliyere. Sizin yolunuz adliyelere düşer miydi ya?
Tanıştırayım Meyra'nın halası Yeliz Aksel. Okan cezada, Erdi gayrimenkulde, Furkan da boşanmada uzmandır.
Siz daha önce karşılaşmamış olmamız büyük kayıp. 3 kere 3 farklı avukat tarafından boşatıldım. Ama itiraf ediyorum hiçbiri sizin kadar hoş değildi.
<laughs> Üzüldüm yani, ne diyeyim şimdi bir anda. Öyle bir dahaki sefer inşallah.
Beyler ben Yeliz Alay'ı arabasına kadar eşlik edeyim geleceğim, tamam mı?
Siz onun hala dediğine bakmayın. Hiç hala gibi görünüyor muyum?
Hiç.
Yok canım.
Tabii.
Tabii ya. Yeliz Aksel'in yine nasıl bir vukuat olmuş acaba da Selim'e kalmış adliyeye gelmek.
Kim bilir, Aksel'lere dikkat etmek lazım derler. Doğru mudur bilmem.
Aksel'lere bir kere bulaşanın başına gelmeyen kalmıyor. Bu Yeliz Aksel de bayağı belalı bir tip ha.
Harbi mi?
Tabii canım. Eski kocalarının boşanma avukatları İstanbul'da bir daha iş bulamadılar. Hep de merak etmişimdir. Avukatların bile hayatı kaydıysa o boşanan kocalara ne oluyor acaba?
Ya harap ya mefta herhalde.
<laughs> Herhalde.
Aa, hadi ya, dedikoduya bağladınız. Biz işimize bakalım ya. Hadi abi.
Dedikodu mu bu ya?
Dedikodu abi. Bayağı dedikodu ya.
Abi ne alakası var dedikodu? Aksellerden bahsediyoruz.
Gerçekten gitti mi cenazeye peki?
Gittim tabii. Öldüğünden emin olmam lazımdı. İçimin rahat etmesi için. Ha. Yalnız ben bu bakışı iyi tanıyorum yakışıklı damat. Acımasız biri olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Yalan da değil. Gerektiğinde acımasız olmasam boşanmanın üstesinden nasıl gelecektim? Hem de 3 kere. Sana bir şey söyleyeyim mi? Evlenmenin en zor yanı boşanmaktır.
Yok. Boşanmak da evlenmek kadar doğal, en azından medeni kanuna göre.
Ama boşandığın kişi artık evlendiğin kişi değildir. Ve sana acı çektirdiyse boşandığı kişinin hayatının kararmasını istemekten daha doğal bir şey olamaz.
Katılmıyorum ama karşı çıkmayacağım.
Sen zaten katılamazsın hayatım. Çünkü sen daha önce hiç boşanmadın.
Eminim ki her boşanan da senin gibi düşünmüyordur hala.
Aman herkesin boşanması da benimki kadar zor olmuyordur. Bak bizim aile benden başka boşanan yok. Hepsini de fitil fitil burnumdan getirdiler ya, neyse. Sana bir şey söyleyeyim mi Selim? Ayrılığın en kolay yolu eşlerden birinin ölmesidir. Eceliyle tabii. Hoşça kal tatlım. Gidelim.
Girebilir miyim Çetin Bey?
Gel Fuat.
Hazırlattığınız dosyaları şirketten aldım.
Al şöyle bırak.
Yeliz Hanım'ın davası beraatle sonuçlanmış.
Boşuna vermedim ben o görevi damada. Yine yanıltmadı beni, aferin ona. Şimdi daha büyük bir görevi hak ediyor. Tamam. Sen çıkabilirsin. Hey gidi Ahsen Hanım hey. Yaşasaydın da görseydin. Şimdi küçük askerlerim için cepheye çıkma vakti geldi.